Merhaba, görseli bol. Anlatımın adresi kamusal alandan herkese selamlar. Arkadaşlar, süreler ve eski hale getirme. İki konu başlığını işleyeceğiz. Eski hale getirmeye çok önem veriyorum. Dolayısıyla ben eski hale getirmeyi süreler içerisinde ikinci bölüm gibi anlatmayacağım. Yani bu bölümü iki başlık olarak düşünün, iki video olarak düşünün. Süreler bölümü ve eski hale getirme şeklinde ikiye böleceğim. O yüzden önce bugün şimdi sürelere bakalım bu videoda. Bir sonraki konu anlatım videomuzda da eski hale getirme üzerinde ayrıntılı ayrıntılı uzun uzun herhangi bir soru geldiğinde bu soru da neymiş deyip işaretleyip hızlıca geçeceğimiz, saniyeler içerisinde eleyeceğimiz bir soru haline getirelim. Önemli bir bölüm çünkü. Hemen sürelere bakalım. Sürelerle ilgili e, adli tatili biraz ileri attım, onu söyleyeyim. Yani eski hale getirmenin sonrasına koydum. Kanun sistematiğine göre gitmek istediğim için o şekilde yaptım, onu söyleyeyim baştan. Haydi hazırsanız sürelerle başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Süreler nerede belirlenir, kim tespit eder? Yani bu süreler derken ne demek bu? Yani bir dava dilekçesini ne kadar süre içerisinde işte e, mesela verdin dava dilekçesini, buna ilişkin cevap ne kadar süre içerisinde gelecek? Hatırlayınız. Temyize ne kadar süre içerisinde gidebilirsin? Bir eksiklik varsa bu eksikliği ne kadar süre içerisinde giderebilirsin? Yani zaten biliyorsunuz bu tip usul derslerinin en önemli noktası sürelerdir. Ve çok sık karıştırılan konulardan biridir süreler. O yüzden de sürelerle ilgili gelecek sorular e, çok karmaşık olabilir. Spesifik gelebilir veya birçok şık içerisinde birçok konu başlığıyla ilgili bütün süreler yedirilmiş olabilir. O yüzden de iyi bilmek gerekiyor. Şimdi bizim bahsedeceğimiz burada bu süreleri kim belirtmiş? Bu süreleri nerede yazmışlar? Yani bu bir yönetmelikte mi, bir kanunda mı, anayasanın içerisinde mi yazıyor? Yoksa bunu özellikle biri mi tespit ediyor? Şimdi bunu konuşacağız. Hazırsak başlayalım. O iki haftalar, bir aylar, otuz günler bunlar nereden geliyor? Süreler kanunda belirtilen veya hakim tarafından tespit edilen durumlardır. Ha, demek ki ya kanunda belirtiliyormuş, kanuni süreler, ya da hakim tarafından belirleniyormuş, hakimin takdiren kendisinin belirlemiş olduğu süreler. Yalnız burada şunu karıştırmayın. Kanunda belirtilen süreler kesindir, hakiminki değildir. Böyle bir şey yok. Bakın bu yanlışa ben çoğu zaman böyle anlattığım dersler içerisinde de denk geliyorum. O yüzden de bunu baştan söylüyorum. Kanunda belirtilen kesindir, hakiminki kesin değildir diye bir şey yok. Kesin sürenin mantığı başka, onu birazdan konuşacağız. Ama ben şunu öğrendim öncelikle. O on beş günler, yedi günler, bir haftalar, iki haftalar bunlar nereden geliyormuş dediği zaman bunlar ya kanunda yazıyormuş, H M K'ya göre konuşuyorum, ya da hakim tarafından tespit ediliyormuş. O zaman bakalım biraz daha ayrıntılandıralım. Şimdi bakın. Hakim, madem hani şimdi hakim belirliyor bölümü soru işareti. Şimdi kanunda belirtileni zaten konuşmaya gerek yok. Biliyoruz zaten hocam, kanunu açtığımızda yazıyor. yedi gün yazıyor, on beş gün yazıyor, iki hafta yazıyor, sıkıntı yok.
Peki hakim süreleri uzatıp kısaltma etkisine sahip mi? Hangi süreleri? Kanuni süreleri mi yoksa kendi belirlediği süreleri mi? Şimdi birinde çarpı birinde tik var. O yüzden sanki kendisini, kendisininkileri yani kendi koyduğu sürelerle esnetebiliyor ama kanundaki süreleri sanki esnetemiyor gibi. Hiç mi istisnası yok? Maddi hukuk yönünden istisnaları var. Şimdi konuşacağız. Usul hukukunda var. Bakacağız. Kanuni süreler için şöyle demiş. Kanunda belirtilen istisnai durumlar dışında söylüyor zaten. Bakın ne diyor? İstisnai hallerde hakime böyle bir yetki verilebilir. Bunların dışında diyor hakim kanundaki süreleri artıramaz veya eksiltemez. Bunu en basit örnekle, hani herkesin bildiği bir örnekle yapalım maddi hukuktan. Biliyorsunuz mirasın reddi için gereken bir süre var. Bu süre hakim tarafından tabii koşullar bunu el veriyorsa, zoraki haller arası içerisinde ka- kaçırılmış bir süre ise bu, o zaman bu süreyi uzatma etkisine sahip olabiliyor. Kendi belirte, belirleyebiliyor. O yüzden de bakın ne oldu? İstisnai bir durum ortaya çıktı. Ama kural olarak kanunda belirtilen süreler hakim hiçbir şekilde bunları artıramaz, eksiltemez sevgili arkadaşlar. Peki kendi belirlediklerini hocam? Hakim kendisinin tespit ettiği süreleri haklı sebeplerle artırabilir veya eksiltebilir. Gerekli gördüğü takdirde bu konudaki kararından önce tarafları da dinler. Yani süreleri uzatmadan önce uzatılıp uzatılmaması gerektiği konusundaki haklı sebebin varlığını tespit etmek için dur bir şu tarafları da bir dinleyeyim de ona göre acaba gerçekten de durum böyle mi deyip dinledikten sonra da bir karar verebilir. O zaman kendi belirlediği süreleri esnetebilirken kanuni süreleri istisnai durumlar dışında esnetememekte herhangi bir şekilde artırma, eksiltme söz konusu olmamaktadır. Kastımız bu sevgili arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim şimdi. Kesin süre kavramına şimdi geliyoruz. Yani kesin sürenin mantığı ne? Onu şimdi konuşmaya başlıyoruz. Bakalım neymiş? Hı. Diyor ki kanunun belirlediği süreler kesindir. İşte demek ki şunu anlıyorum ben. Kanunda yazılı olan süreler kesindir. Bu sürelerle kesin dediği için oynamak mümkün değildir. Fakat ne demiştim biraz önce? Bazı durumlarda istisnai haller tabii ki de saklıdır. Şimdi şimdi çok dikkat edelim demiş zaten. Şimdi, şimdi çok dikkat edin diyor. Hadi bakalım çok dikkat edelim. Ne varmış şimdi? Evet. Hakim tayin ettiği sürenin kesin olduğuna karar verebilir. Hmm, ne demiştim ben size? Hakimin tayin ettiği süre işte e, kesin olmayan süre, kanundaki süreler kesin süre. Böyle bir şey yok demiştim, hatırlayın. Hakim de kendi tayin ettiği sürenin kesin olduğuna karar verebilir. Yani bakın iki haftalık süre atıyorum. Bu süre kesindir dedikten sonra artık bu süre üzerinde hakim kendi atamasına rağmen süre üzerinde oynayamayacaktır. Kesin demiş çünkü. Bakalım devam edelim. Bu takdirde hakim tayin ettiği kesin süreye konu olan işlemi hiçbir duraksamaya yer vermeyecek şekilde açıklar ve süreye uyulmamasının hukuki sonuçlarını açıkça tutanağa geçirerek ihtar eder. Söyler yani. Bakın şu kadarlık bir süre verdim. Buna uymamanızın halinde başınıza gelecekler aşağıdadır. Ondan sonra bana gelip ağlamayın diyor. Devam.
Kesin olduğu belirtilmeyen süreyi geçirmiş olan taraf yeniden süre isteyebilir. Ya hakim bey, siz geçen bir süre atamıştınız. Kesin olduğunda söylememiştiniz. Şu gibi durumlarla tamamlayamadık. Şöyle bir bir hafta daha verseniz nasıl olur diyebilir. Bu şekilde verilecek ikinci süre kesindir. Ha, şimdi hakim böyle bir talep üzerine bir süre daha verdiğinde artık vermiş olduğu ikinci sürenin kesin olduğunu belirtmesine gerek yok. Çünkü zaten bunu söyleme, söylemeden de o süre artık kesin süre oluyor. O zaman bu durumda iki durum ortaya çıkıyor. Birinci ve ikinci durumu şöyle değerlendirebiliriz akılda kalması için. İlk durumda hakim sürenin kesin olduğunu söyleyebilir. Eğer hakim sürenin kesin olduğunu söylemişse bu süre esnetilemez. Burada bitti. İkinci alternatifte hakim bir süre atamış ama kesin olduğunu söylememiş olabilir. Eğer kesin olduğunu söylememişse taraf bir kez daha süre istediğinde hakim bir süre daha verebilir artık ama ikinci kez verilen süre K harfiyle yazıyorum, kesin süredir. Görüldüğü gibi burada da söylüyor. Bu şekilde verilecek ikinci süre kesindir. Yeniden süre verilmez. Al sana fıstık gibi soru. Tamam mı? Peki. Bir kafa karışıklığı var. Bakalım ne demek istiyor burada. Kesin süre içinde yapılması gereken işlemi süresinde yapmayan tarafın o işlemi yapma hakkı ortadan kalkar. Ne yapacağım ben şimdi? Yapacak bir şey yok diyor işte. Dolayısıyla bir kesin süre varsa ama kanundan kaynaklı ama hakimin verdiği kesin süre, kesin süre söz konusu olduğunda bu süre içerisinde işlemi yapmazsan tarafa diyor yani o işlemi yapma hakkın ortadan kalkmış olur. Fakat dikkat ediniz. Hmm, şimdi hemen kurulun ve dikkatle bakın ekrana. Yasal süreler kesin dedik. Ancak H M K'da kimi durumlarda hakime yasal süreler üzerinde takdir etkisi verilmiş olabilir. Bir tane örneği maddi hukuktan vermiştim. Buraya da bir tane gördüğünüz gibi arkadaşlar şekli hukuktan bir örnek koyduk. Eğer hazırsanız bir de usul hukukundan cevap verelim bu istisnaya. Dedik ya istisna, istisnai yerlerde yasal sürelerle de esneme söz konusu olabilir hakim tarafından. Bakın ne diyor. Cevap dilekçesini verme süresi dava dilekçesinin davalıya tebliğinden itibaren iki haftadır. Tamam, bunları konuşacağız bu arada. Altını çizmenize gerek yok. Bu örnek, örneği defterinize geçmenize de gerek yok. H M K yüz yirmi yedi atıf deyin. Yanınızda zaten çalışırken, bu arada çalışırken kesinlikle kanun yanınızda olsun sevgili arkadaşlar. Hem oraya hem buraya bakın, bir de sistematik gidiyoruz ya. Sıradan gittiğimiz için siz de kanunu hem notlarınızdan hem de kanundan aynı anda gideceksiniz. Onu söyleyeyim. O yüzden de şimdi bu örneğe bakalım, destekleyelim. Örneği yazmanıza gerek yok. Şöyle diyor. Cevap dilekçesini verme süresi dava dilekçesinin davalıya tebliğinden itibaren iki haftadır. Tamam. Ancak durum ve koşullara göre cevap dilekçesinin bu süre içinde hazırlanmasının çok zor yahut imkansız olduğu durumlarda, demek ki içinde bulunduğu durumla davalı buna bir cevap veremiyor bu cevap dilekçesini. Cevap dilekçesini hazırlayıp gönderemiyor. Tamam. Evet. Yine bu süre zarfında mahkemeye başvuran davalıya cevap süresinin bitiminden itibaren işlemeye başlamak, dikkat edin, bir defaya mahsus olmak ve bir ayı geçmemek üzere ek bir süre verilebilir. Ek cevap süresi talebi hakkında verilen karar taraflara derhal bildirilir. Şimdi alt tarafın önemi yok. Ama şuraya kadar, şu bölüme kadar söylenenler önemli.
Aslında dikkat ederseniz kanun kesin sürenin içerisinde bir istisna yaratmış kendi kendine. Dolayısıyla burada aslında bir kesin süre olduğunu ve bu durumun iki hafta olduğunu, fakat zorunlu hallerde cevap verilememe hallerini esas alarak bu durumun mahkeme tarafından, mahkeme, mahkeme tabii şey, davalı mahkeme başvurma şartı var. Mahkeme tarafından sürenin bitiminden başlayarak sevgili arkadaşlar bir defaya mahsus ve bir ayı geçmemek üzere ek bir süre verilmesinin mümkün olduğunu söylüyor. Bakın gördüğünüz gibi evet yasal bir süre var ve yasal süreler kesindir. Bu konuda hiçbir şekilde sorulara çok dikkat edin. Yasal süreler kesindir. Buna dikkat edin ama istisna yaratılabilir. Bu bambaşka bir şey. İşte burada da örneği var. Yani H M K yüz yirmi yediyi buraya örnek olarak koymuşuz. Unutmayın. Neyi unutmayalım hocam? Bakalım. Kendisi belirlemiş yahut yani hakim kendisi belirlemiş yahut yasada düzenlenmiş olsun kesin süre hakimi de bağlar. Yani bunu şunu demeye çalışıyor. Eğer yasadan kaynaklı bir kesin süre varsa veya ey hakim sen kendi ağzınla bu sürenin kesin olduğunu söylemişsen artık diyor bundan sonra herhangi bir şekilde o sürelerle oynayamazsın. Ama hocam oynadı biraz önce bak. yüz yirmi yedide nasıl oynayabiliyor? Yasa ona izin verdiği için oynuyor. Gene kafasına göre takdiri bir oynama söz konusu değil. Yasa zaten bu hakkı hakime tanımış. Hakime sen bunu kullan diyor. Kullanabilirsin. Böyle bir başvuru geldiğinde durum ve koşullara bak ve kullanabilirsin diyor. Burada diyor ki kesin bir süre varsa bu durumu diyor hakim de artık oynayamaz. Hakim de kesin sürelerle oynayamaz. O yüzden de sevgili arkadaşlar kesin süreyi hakim bile verse kendisi bak ne kadar güzel bak al sana bir şık. Bir sorunun bir cevap şıkkı doğru yanlış sormuş mesela. Şöyle bir şık olsun der ki mesela örneğin. İşte hakim kendisinin belirlemiş olduğu kesin sürelerle oynayabilir. Ya tabii oynayabilir diye böyle amiyane bir tabirle konuşmaz da hani ben onu hemen anlayın diye hızlıca böyle cümleyi hızlı koruyorum. Tamam. Dolayısıyla doğru mu bu ifade? Hakim koymuş olduğu kesin sürelerle oynayabilir. Arttırabilir, azaltabilir der tabii de. Oynayabilir. Oynayabilir mi? Hayır. Kesin süre kendisi de koysa kendisini bağlar arkadaşlar. Unutmuyoruz bunu. Çok da hoş bir soru olur. Devam. Peki süreler ne zaman başlar, ne zaman biter? Hadi bakalım. Start. Şimdi diyor ki süreler taraflara tebliğ tarihinden veya kanunda öngörülen hallerde tefhim tarihinden itibaren işlemeye başlar. Yani ya işte ilgili kişinin açık adresini tebliğiyle veya yüzüne okunmasıyla başlar diyor süreler. Yani sürelerle sizin, sizin için yani biz davada davacı olduğunuz pozisyonu düşünün. Sizin derken kendiniz öyle düşünün. Size yapılan bir tebligatla birlikte veya tefhimle birlikte süreler işlemeye başlıyor. Süreler ne zaman işlemeye başlar? Cevap bu. Tamam, bunu geçiyorum. Hı. Şimdi size atanan süreler yani bir işlemle ilgili atanmış süre gün bazlı, hafta bazlı, ay bazlı olabilir. Ne demek hocam bazlı bazlı diyorsunuz? Yani işte yedi gün içerisinde, işte iki hafta içerisinde ya da mesela biraz önceki gibi bir ay içerisinde gibi Gün, ay, hafta bazlı süreler atanmış olabilir. Peki gün bazlı süreler ne zaman biter? Hafta bazlı bir süre varsa hangi hafta, hangi gün, hangi saat biter şeklinde sorularla karşılaşabiliriz. Şimdi bakalım. Süreler gün olarak, şimdi önce gün. Gün olarak belirlenmişse tebliğ veya tefhim edildiği gün hesaba katılmaz. Ha, o gün başlıyor ama o gün hesaba katılmıyor. Dikkat edin buna. Ve süre son günü, sürenin son günü tatil saatinde biter. Son günün tatil saatinde biter. Şöyle çizelim. Sürenin son günü tatil günü, e, aman söyle söylemiyorum. Sürenin son günü orada belirtilmiş olan gündür. Peki o gün ne zamandır? Tabii ki de son güne denk gelen o günün artık mesai saati kaçta kapanıyorsa dört mü beş mi neyse o saatte sona erecektir. Dolayısıyla son günün tatil saatinde biter. Yani mesai saati bitimini esas alıyorsunuz. Tamam. Ayın yedisinde bitiyorsa örneğin sallıyorum şu an. yedisinde saat on beş, şey on yedi sıfır sıfırda işte on altı ise artık kaçta kapanıyorsa biter. Süre hafta, ay veya yıl olarak belirlenmişse başladığı güne son hafta, ay veya yıl içindeki karşılık gelen günün tatil saatinde biter. Aa bak ne güzel. Hafta bazlı, ay bazlı, yıl bazlı. Burada dikkat etmeniz gereken her üçü içinde. Bu durumlarda diyor belirlenmişse başladığı güne son haftada, ayda ya da yılda karşılık gelen günün tatil saatinde biter. Dolayısıyla şöyle bir durum var. Örneğin işte bunu ayın on ikisi olarak belirtilmişse, bir aylık bir periyot verilmişse, bir sonraki ayın on ikisinde saat işte beş diyelim biz mesai saati bitimine, saat on iki, bir sonraki ayın on ikisinde saat beşte biter. Bunu söylemeye çalışıyor. Hafta bazlı sürelerde de işte diyelim ki salı günü tebliğ edilmişse, bir hafta denmişse ya da iki hafta denmişse, iki hafta sonra salı günü mesai saati bitiminde biter. O yüzden de buna o başladığı gün hangi günse ama isim ama sayı karşılığı önemli değil. Hafta bazlı olanlarda tabii ki de sayı karşılığı olmaz. Çünkü hafta bazlı o ayın içerisindeki çeşitli sayılarla sıralanmış günleri e, ifade eder. Hafta bazlı sürelerde ismen karşılık gelen gün diyeceğiz. Örneğin salı günü ise iki hafta sonraki salı gününün saat beşte bitireceğiz. Ay bazlı olduğu zaman e, sayı bazlı olacak artık burada. Bir, bir öncekinde isim bazlıydı. İşte salıysa salı, isim bazlı. Ama şimdi sayı bazlı konuşacağız. on ikisi ise işte bir ay sonra on ikisi veya işte iki ay sonra on ikisi gibisinden. Yıl olarak verilmişse yirmi beş Mart'sa yirmi beş Mart. Yani bir şey değişmiyor arkadaşlar. İsme isim karşılık hafta için, sayıya sayı karşılık ay için, e, sayı, ay ismi vesaire yıl için de aynı şekilde değişmeden karşınıza geliyor. on yedi Mart'sa on yedi Mart, yirmi altı Mart'sa yirmi altı Mart şeklinde. Tamam. Sürenin bittiği ayda başladığı güne karşılık gelen bir gün yoksa, yani işte örneğin otuz birinde e, yapılan bir tebligatı esas aldığımız zaman o zaman ne yapacağız hocam? Bir sonraki ayın otuz biri varsa tamam, ama otuz biri yoksa, otuzunda bitiyorsa o zaman ne yapacağız? Birine mi geçeceğiz? Artık bu çok bilindik bir şey ama yine de bakın söyledim ben buraya. Tabii bu Şubat'ın yirmi dokuzunu da örnek olarak verebilirsiniz. Onu buraya koydum ben. Sürenin bittiği ayda başladığı güne karşılık gelen bir gün yoksa süre bu ayın son günü tatil saatinde biter demiş. Dolayısıyla yani otuz birinde yaptığın tebliğ normalde otuz birinde bitmesi gerekiyorken bir otuz bire karşılık olmadığı için diyelim ki o ayda o zaman bir önceki günü yani otuzunda sona erdirirsin diyor bunu. Ama şey bu, sistematiği bu.
Resmi tatil günlerini acaba günleri hesaplarken katacak mıyız? Yani süreleri alacak mıyız? Resmi tatil günleri süreye dahildir. Buraya dikkat edelim. Sürenin son gününün resmi tatil günleri rastlaması halinde süre tatili takip eden ilk iş günü çalışma saati sonunda biter. Dolayısıyla işte on beş Haziran on beş Temmuz gibi düşünün mesela. İşte on beş Temmuz'un e, tatil olmasını esas aldığınız zaman o zaman on beş Haziran on beş Temmuz, on beş Temmuz'daki yapılacak olan işlem için o gün tatil olduğundan on altı Temmuz'a atabiliyorsunuz resmi bir işlem. Dolayısıyla sürenin son günü resmi bir tatil gününe denk geldiğinde elbette ki takip eden ilk iş gününe geçiyorsunuz ve o günün çalışma saati sonunda mesai saati bitiminde saat beşte e, her şey bitiyor artık. O süreyle bağlantılı yapacağınız işlemleri sona erdirmiş oluyorsunuz. Ama resmi tatil günleri bakın, resmi tatil gününün süreye dahil olması hariç son günün resmi tatil e, farklı, son günün resmi tatil gününe denk gelmesi farklı kavramlardır. Resmi tatil günlerinin süreye dahil olması işleyen süreler içerisinde cumartesi pazar denk geldiğinde gün bazı sürelerde sayıyorsunuz ya, sayarken onlar içerisine koyacaksınız, atlamayacaksınız. Ha son gün diyelim ki cumartesiye mi geldi, o zaman pazartesiye geçeceksiniz. Veya işte e, bir Mayıs'a mı geldi, on beş Temmuz'a mı geldi, o zaman takip eden günlere geçeceksiniz. O ayrı bir şey. Yani o yüzden dikkat edin. İç içe ama aslında söyledikleri şeyler biraz farklı bakıldığında. Evet, eski hale getirmeye gelmişiz. Dediğim gibi hani bakın bu bile yeterli bir uzunlukta ders olmuş oldu. Buraya girip otuz dakikaya çıkarmayacağım. Ee, ondan da değil aslında eski hale getirmek güzel, önemli bir konu, özel bir konu. Benim de sevdiğim bir konu. Bu konuyu şimdi bir sonraki derste görüşeceğiz sevgili arkadaşlar. Bunu burada noktalıyoruz bu dersimizi. Dolayısıyla e, eski hale getirmede görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Notları bol bol tekrar etmeye devam.